Arkamdaki arkadaş beni zorla buraya çıkarttı. Dedi ki verici kulesine gidelim. İşte ucu görünen sivri kürdan başlı alet. Verici kulesi. O kadar söyledim ama dinletemedim. Mecburen çıkarttı beni buraya. Daha önce yürüyüp çıkmıştım. Bayağı da bir izlenme almıştım. Yaklaşık 2 milyon izlenme almıştım. Şimdi bu sefer de bu arkamdaki mavi arkadaşla bisikletle çıktım. Bakalım sonuç ne olacak? Gördüğünüz gibi biraz Eyfel Kulesi'ni andırıyor ama Eyfel Kulesi değil. Peki o zaman bu alet nedir? Elbette verici kulesi. TRT bandrollü verici kulesi. İşin gırgır şamata tarafıydı bu. 2 saattir çıkmışım, buradayım. Vallahi buranın havası çok güzel. Ulan şehirde otur otur otur. Geçen gün zaten dingilin biri geldi bana çarptı. Ama bir şey olmadı. Ani bir manevrayla kurtuldum. Yani düşmedim, yara almadım. Sonra işte verici kulesine tekrar tırmandım. Başka yere gidiyorum, zevk almıyorum. Bilmiyorum, verici kulesi daha sempatik geliyor bana. Muş'un Eyfel Kulesi. Bir Fransa'daki Eyfel Kulesi var. Orası lağım kokuyor ama bir de burası var. Burası da mis gibi kokuyor. Çiçek kokuyor burası. Aşağıdan inek sesleri geliyor, koyun sesleri geliyor. Ha bir de demiryolunun sesi geliyor. Bugün de eğlenceli bir video yaratalım. Arkadaşın adı Verici Kulesi iletişim sağlıyor. Ne kadar sevimli. Şu benim arıza arkadaşım. Şu benim arıza arkadaşım var ya, şu benim arıza arkadaşım şu. Bu benim yol arkadaşım, bu benim aslanım. Bu benim koçum var ya, bu benim koçum. Koçum getirdi beni buraya. Aferin. Ne kadar güzel. Şehirden uzak, öküzlerden uzak. Mis gibi doğayla iç içe, dağlık alanda, verici kulesinin dibinde.
Yorucu. Bayağı bir yorucu. Yaklaşık bir sene önce çıkmıştım. O da işte bir 45 dakika, bir saat sürdü durmam. Sonra tekrar aşağı indim. Aşağıdan yukarıya çıkıncaya kadar eziyet. Ama buradan aşağıya gidince de o rampa uçurum. Kontrolü kaybettinse yuvarlanırsın. Ondan sonra Allah rahmet eylesin. Ne kadar sevimli. Arkasında elektrik trafosu. Bu da onun küçük kardeşi. Bu da elektrik direği ama bu elektrik çarpmıyor. Bu da verici kulesi, baz istasyonu gibi bir şey. Ne kadar mükemmel bir ortam var ya. Çok mükemmel bir ortam. Harikulade bir ortam. Hem gölgelik, hem dinlenme yeri, hem de hoş bir yer. Arkadaşımla beraber yine sahada. Bayağı güzel. Bu en yükseği. Oh oh. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.